Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ya da izleyip hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü bu işlere beni motive eden, en çok motive eden şey hatta abone sayımın artması, like'ların çok olması. Bir de eğer videoyu beğenirseniz like atmayı ve şu an anlatacaklarımla ilgili bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Şöyle bir durayım, abone olmayanlar bir abone olsun. Abone olanlar da like atsın. Şu an birazcık bekliyorum. <laughs> Abone olduysanız teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bugün size hani WhatsApp'ta böyle önemli gaflara imza attığınız bir olayın tarihi sona geldiğini yaklaştığınız belirteceğim. Aslında gerçekten şu güncelleme şu anda geldi. Ben geçen bunun videosunu çekmiştim. Yukarıdan izleyebilirsiniz. WhatsApp'a gelecek yeni güzel güncellemeler diye bir video çekmiştim. Onu dediğim gibi kartlara bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. İyi ki geldi arkadaşlar. Bu özellik neydi? Şimdi ben hani orada da anlatırken söylemiştim. Şimdi de söyleyeyim. WhatsApp'ta çoğu zaman yaptığımız gaf neydi işte? Bir gruba yanlışlıkla bir mesaj atmak ya da başka birine atacağınız bir mesajı en üste çıktığını fark etmeden başka birine atmak. Ben hani WhatsApp'ta bunları duyduğum zaman hep şey diyordum. Ya nasıl olabilir ki insan yazarken hiç yazdığına bakmıyor mu falan filan diye. Benim de başıma geldi çoğu zaman. Yani bir gruba değil de diğer gruba atacağım mesajı oraya attım. Ya da bir arkadaşım atacağım mesajı grup mesajı gelmiş üste çıkmış oraya attım. Hani böyle komikliklere yol açabiliyor bu durum. Ve bu durumun çözümü aslında şu anda WhatsApp'a geldi ve sonunda hani gelmesine de çok sevindim açıkçası. Şimdi aslında gene dikkatli olmak gerekiyor. Tabii ki her şeye rağmen insanın kafası dalgın olabilir. Bu bir dediğim gibi bu bir güncellemeyle tabii ki bunun önüne geçilmeye çalışılıyor. En azından yani böyle bir amaçları var mı tabii ki bilmiyorum ama ben geçileceğini düşünüyorum. Şimdi ne geldi arkadaşlar? Lafı fazla dolandırmayın. WhatsApp'ta geçen videoda bahsettiğim her gruba, her kişiye özel arka plan ekleme geldi. Şimdi bu gerçekten güzel bir özellik ve bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi ben neden bu durumu engelleyecek dedim. Çünkü mesela işte arkadaşınızla konuşurken arkada o kişiye özel bir duvar kağıdı. İşte sevgilinizle konuşurken orada başka bir duvar kağıdı. Ya da bir grup varsa orada başka bir duvar kağıdı koyarsınız. Böylece mesaj atarken hani sürekli baktığınız yer neresi? Ekran. Ekrana da bakarken dersiniz ki lan ben bu mesajı buraya değil de buraya <laughs> atacaktım ya da yazarken vazgeçersiniz ya da en azından girdiğiniz zaman arkadaki şeyler sizin dikkatinizi çekebilir. Çünkü insan gözü neye alışırsa sürekli onu monoton hale getiriyor. WhatsApp'ın arka planı da sürekli boşsa siz de doğal olaraktan farklı yerlere farklı mesajlar atmanız gerçekleşebiliyor. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Ben size bunu anlatayım arkadaşlar. Önce şu dediğim her zamanki gibi ekran kaydımızı bir başlatalım. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ın ayarlar kısmına girdiğiniz zaman burada sohbetlere giriyorsunuz ve buradan sohbet duvar kağıdını giriyorsunuz. Tabi bu arada WhatsApp'ı güncellemeniz gerekiyor. Bu şu an en son sürüm güncellemeyle geldi. Burada artık diyor ki koyu renkli bir görünüm elde etmek üzere kağıdınızı değiştirmek için koyu modu etkinleştirin diyor. Yani hani WhatsApp dark moda geçmesi için dark modu etkinleştirin diyor. Kişi veya grup bilgisi. Büyük orada bir işaret var. Duvar kağıdı ve ses de her sohbet için özel bir duvar kağıdı ayarlayın diyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Mesela bir girelim buradan kişi veya bilgilere. Evet, şimdi mesela ben kuzenimle olan duvar kağıdını değiştirmek istiyorum. Buraya mesela geliyorsunuz arkadaşlar. Burada duvar kağıdı ve ses var.
Duvar kağıdı ve sesi tıklıyorsunuz. Burada şu an mesela kuzenimin olan duvar kağıdına yeni bir duvar kağıdı buradan atayabiliyorsunuz. İster buradan ister fotoğraflardan arkadaşlar. Burada işte mesela farklı bir gruba farklı bir duvar kağıdı atamak istiyorsanız aynı şekilde orada da farklı bir grubun girip böyle bu bilgilerinden hani kişi bilgilerine tıklıyorsunuz, sohbet duvar kağıdı diyorsunuz. Buradan özel olarak sadece o kişiyle görüşecek duvar kağıdı seçebiliyorsunuz. Bu yeni gelen ve güzel bir özellik. Ben açıkçası bunu beğendim. Peki sizin bu güncelleme hakkındaki fikriniz nedir? Lütfen aşağıda bunu benimle paylaşın. Sizce gerçekten bu güncelleme artık insanların işte A kişisine değil de B kişisine atacağı mesajı yanlış yere göndermesine engel olabilir mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve kendinize cici bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.